Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün yapay zeka ile ilgili merak edilenleri cevaplayacağım. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle birazcık kendimi tanıtayım. İsmim Zehra, e, ODTÜ Koleji mezunuyum ve şu an Tilburg Üniversitesi'nde yapay zeka okuyorum. E, bölümümün tam adı aslında Cognitive Science and Artificial Intelligence, yani bilişsel bilim ve yapay zeka. Bölümü seçme sebebime gelirsek, e, ben aslında yazılım mühendisliğine başvurmak için e, yurt dışı başvurularımı hazırlıyordum. E, tabii ama araştırırken e, Tilburg Üniversitesi'nde yapay zeka bölümü olduğunu da gördüm. Ve çok ilgimi çekti. Yani özellikle bölümde verdikleri dersler, yani sadece yapay zeka üzerine değil, aynı zamanda yazılım dersleri de var, e, nörobilim dersleri var, çok fazla staj imkanları ve genel olarak okulun öğrencilere, öğrencilere sağladığı imkanlar beni de çok çekmişti. E, uluslararası bir tanınırlığı olması tabii önemliydi. Bölümdeki derslerimizin tamamı İngilizce ve e, başka bölümlerde olduğu gibi Hollandaca opsiyonu bulunmamakta. Çünkü daha yani uluslararası bir bölüm olduğu için çok fazla yurt dışından insanlar geliyor. E, Hollandaca olan bölümler için de hazırlık zaten yok. E, yani Hollandaca bir bölümde okumak istiyorsanız Hollandaca bildiğinize dair bir belgeniz olması gerek. E, bizim bölüm için de TOEFL veya e, I E L T S istiyorlar. TOEFL puanı şu an kaç bilmiyorum ama ben başvurduğumda e, en az doksan beş istiyorlardı bu bölüm için. E, ve hazırlık da yok. Bölümdeki öğrenci profili karışık diyebilirim. yüzde ellisi Hollandalı, yüzde ellisi yurt dışından gelen öğrencilerden oluşuyor. Ama herkesin aslında hedefi de farklı. Yani işletme alanında çalışmak isteyenler var, robotik alanını hedefleyenler var, e, akademik kariyer düşünen de var. O yüzden hani belirli bir öğrenci profili var da diyemem. Birinci senede giriş dersleri alıyoruz. Bunun hedefi de tüm öğrencileri aynı seviyeye getirebilmek. İkinci senede ise birinci senede aldığımız derslerin devamı gibi düşünebiliriz. Ee, üçüncü sene ama tamamen farklı. Bunda birden fazla opsiyon var. Yani birinci dönemde staj imkanı var ya da yurt dışında e, altı aylık bir Erasmus'a gidebilme gibi bir e, opsiyonumuz da bulunmakta. Sınav sistemi şu an normalde olduğundan daha farklı. Tabii koronavirüsten dolayı e, bölmek zorunda kaldılar aslında. Mesela bizim bölüm tamamen e, midterm ve final'ları online olarak verecek. Ama birazcık gidişata bağlı finalleri büyük ihtimalle kampüste yapabiliriz. Ben kariyer komitesine başvurdum ve e, bu komitenin ilgilendiği alanlar staj, workshop ve networklamak. Derslere teaching assistant olarak girme şanslarımız var. Bu genellikle ikinci senede oluyor. Ve bunu yapabilmek için girmek istediğiniz derste on üzerinden en az yedi puan almamız gerekiyor. Olarak mentorship programı diye bir şey var bizim okulda. Ee, birinci ve ikinci senelerde sunulan bir şey yine.
E, ama şu an için Zoom'dan yapılıyor ve her grupta yaklaşık yirmi beş kişi var ve iki tane de mentor var. Mentorlar da son sene öğrencisi ve genellikle işte derslere nasıl çalışılır, sınavlara nasıl hazırlanırım, herhangi bir zorlukta ulaşabileceğiniz, e, kişiler. Umarım yapay zeka bölümüyle ilgili bir fikriniz oluşmuştur. Başka sorular için veya görüşleriniz için yorumlara bırakırsanız mutlu olurum.